Ya hiç hazır değilim başlarken ama sonra kendi kendine akıyor değil mi? Hoş geldiniz, nasılsınız? Çok özür diliyorum. 2 saniye Meltem Hanım'ı çalabilir miyim sizden?
Tabii biz işimizi hallettik zaten, değil mi? Kaporayı aldık. Şimdi değil, birazdan.
<laughs> Öyle mi? Tamam. Meltem Hanım müsait değilmiş ama İpek Hanım dışarıdan geliyor, ona İpek Hanım müsait misiniz? Asaf Bey müsait misiniz? Geliyor. Kurguyu da sen mi yapacaksın? Kurguyu yaparken eğleneceksin tabii. Yağız abi bir türlü hazırlayamadı, başlayamadı. Berkan Bey müsait misiniz? 2 saniye çalabilir miyim sizi? Berkan Bey'i çalıyorum. Kayıtta mısın? <laughs> Bunu çok sallamıyoruz. Çok hareket edeceğim ama haberin olsun. Efendim? Ben hazır değilim. <laughs> Sen şöyle uzaktan gel, ben seni yakalayayım bari.
Neler söyleyeceğimi söyleyeyim. Tam bir aile arabası. Memlekete giderken ve pikniğe giderken.
Ya bu overthinkerlar niye böyle abi ya?
Ekstra örnek. Ya ne yapayım? Ha, gideyim.
Şöyle uzaktan git gel ya. Herkese merhabalar. Hyundai Uçar Plaza'ya hoş geldiniz. Ve aynı zamanda da Uçar Otomotiv YouTube kanalımıza da hoş geldiniz efendim. Yağız Eğerci ben. Bugün yine mükemmel bir turla karşınızdayız. Güzel şeyler hazırlamadık çünkü her zamanki gibi doğaçlama bir video çekmek istiyoruz sizler için. Fakat şöyle bir şey düşündüm. Birkaç danışmanlarımızı eğer müsaitlerse şöyle bir iki soruyla sıkıştırmaya çalışacağım. O yüzden bu da açık. Sol elimi de böyle oynatmamaya çalışıyorum. Biliyorsunuz böyle habire ben oynadığım için konuşurken yerimde de duramıyorum. Şimdi elimizden geldiğince şöyle ufak bir showroom turumuza başlayalım. Yüksek müsaadenizle sığınarak diyoruz efendim. Tucson'larımız geldi. Hepsi mevcut. Rengarenk 4x4'ten Elite Plus'tan Comfort modellerimizden başlayıp Elite Plus'a kadar çıkıyoruz bildiğiniz üzere Tucson'larda. Hangisi sizin tercihiniz oluyorsa lütfen danışman arkadaşlarımıza veya şahsıma ulaşabilirsiniz. Her zamanki gibi 216 422 30 41 numaradan bize test sürüşü, randevu, fiyat bilgisi için ulaşabilirsiniz. Mükemmel kampanyalar var Mayıs ayında yine bildiğiniz üzere. Hemen bu tarafımda showroom'un girişinde bir tane Ioniq 5 dinamik paketim var. Aslında Ioniq 5'i İsmail müsaitse bir onu sıkıştırayım. İsmail çünkü Ioniq 5'i bu ara bir nasıl bilmiyorum artık, taktik mi var, bir şey mi var? Epey sattı. Bir ona danışacağız, birkaç fikir alalım. Tucson'ları zaten az önce bahsettim. Santa Fe ile ilgili de Ferhat Bey'i bir sıkıştıralım Santa Fe ile ilgili. Ama önce şu tarafa doğru gelip bir Ioniq 5N ile ilgili şöyle bir şey yapacağız. Eğer kendisi müsaitse satış destekten Asaf Bey biliyorsunuz YouTube'da tanıttı bu aracı. Asaf Bey müsait misiniz? Geliyor. Otomobillerin süpermeni, yani elektrikli otomobillerin süpermeni şu araç. Asaf hoş geldin. Müsaitsin değil mi?
İyiyim iyiyim, müsait.
<laughs> Tamam. Abi bize ufak böyle bir iki detay belki insanların bilmediği, bilmek istediği, zaten videosunu yaptın, anlattın ama belki böyle bilinmeyen bir özellik olabilir mi?
Ya bilinmeyen özellik olamaz çünkü abi her şey çok ortada.
Değil mi?
Her şey çok güzel zaten. Herkes de biliyor anlattığım videolardan. Ya en sevdiğim özelliğini söyleyeyim. Arabada drift modu var. Güç dağılımını istediğiniz yere göre ayarlıyorsunuz ve araba tamamen sizin kontrolünüzde oluyor.
Mükemmel.
Yani mükemmel bir araba abi.
Çok iyi.
Yani inşallah.
Bir test sürüşü yapar mıyız? <laughs> Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Meltem Hanım'ın müşterisi var ama Ferhat abi de bir telefonda. Meltem Hanım'ı bir böyle bu tarafa bir gelin bakalım, Meltem Hanım'a bir soralım. Hoş geldiniz, nasılsınız? Çok özür diliyorum. 2 saniye Meltem Hanım'ı çalabilir miyim sizden?
Tabii biz işimizi hallettik zaten, değil mi? Kaporayı aldık.
Şimdi değil, birazdan.
<laughs> Öyle mi? Tamam. Tamam. Meltem Hanım müsait değilmiş ama İpek Hanım dışarıdan geliyor, ona yakın. İpek Hanım, müsait misiniz? Showroom'umuzda bulunan sevdiğimiz bir aracın en sevdiğiniz özelliği veya bir müşteri geri bildirimi bize söylerseniz kameralarımıza memnun oluruz.
Tabii ki de Santa Fe. İş genişliği olsun, 1.6 motoruyla ucuz MTV'si olsun. Santa Fe gerçekten mükemmel bir araba. Dizaynında da gördüğünüz gibi zaten kendini belli eden bir araç. Müşterilerden bu konuda hiçbir geri bildirim almadık. Oldukça müşterilerimiz çok memnun ve kesinlikle Santa Fe'nin her rengini de beğenerek kullanıyorlar.
Evet, sen de kaşmir kahve bugün.
Evet, Kaşmir kahveyle bugün Santa Fe ile uyumlu olduk ve satacağım.
Bir de fil dişi beyaz mı vardı?
Fil dişi beyaz var, içi ceviz.
İçi? Üf, güzel araba. Berkan Bey, müsait misiniz? 2 saniye çalabilir miyim sizi? Berkan Bey'i çalıyorum. Berkan Bey, bize showroom'umuzda bulunan en sevdiğiniz araç olabilir veya müşterilerinizden herhangi bir geri bildirim.
Evet. Evet.
Mesela şu arabanın şu özelliği süpermiş Yağız Bey.
Benim müşterimden şu anda en çok duyduğum 4x4 Tucson modellerimizin yol tutuşu olsun, sürüş konforu olsun çok duyuyorum.
Süper.
Kendi açımdan da en sevdiğim araç olarak da Ioniq 5N'i tarif edebilirim. Onun da herkesin bildiği üzere hızından kaynaklı, süratinden kaynaklı söyleyebilirim.
Evet, süper.
Mükemmel bir araçtır.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ferhat Bey'i de yakaladık. Müsait misiniz Ferhat Bey?
Efendim müsait Yağız Bey, tabii ki hoş geldiniz, oturabilirsiniz.
Oturabilir miyim? Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle mikrofona yakın lütfen.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun efendim. Öncelikle teşekkür ederiz.
Sevdiğimiz bir araç. Ben teşekkür ederim her zaman.
Sizin sayenizde müşterilerimiz bizi daha yakından tanıma fırsatı bulabiliyor. Siz de olmasanız bizi kimse bilmeyecek, tanımayacak. <laughs> Benim en çok sevdiğim Hyundai de Santa Fe. Santa Fe'nin nesini beğeniyorum? Arabadaki yaşam alanı çok iyi.
Evet.
Sunduğu 7 koltuk opsiyonu, kalabalık bir aile olduğumuz için vazgeçilmez bir aracım. Santa Fe'yi tek geçerim. Bunu söyleyebilirim.
Ve heybetli bir araç fiyatına da MTV'si.
Heybetli bir araç fiyatına da normal binek segmenti Tucson MTV'si gibi motor taşıtlar vergisi düşük. ÖTV'si de yine düşük. Fiyat skalasını zaten söylemiyorum. Fiyatı da sınıf segmentinin en uygun arabası.
Evet.
Şimdiden başarılar diliyorum efendim.
Teşekkür ediyoruz Ferhat Bey. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Meltem Hanım hala müsait değil. Bakalım İsmail Bey müsait mi? Ioniq 6'larımız geldi biliyorsunuz. Zaten bunun test sürüşü videosunu da yaptık. Benim mikrofonum var, ben niye hala buna konuşuyorum? Onu henüz anlamış değilim. Anlayınca haber vereceğim. Mükemmel bir renk. Onun dışında zaten bir sürü yine stoklarımızda renk araçlarımız mevcut. Kona elektrik test sürüşü videomuzu da yaptık biliyorsunuz Tolga Birman'la. Onu da izlemenizi tavsiye ederim.
Anlamasınlar bizi.
Çok güzel akıyor.
Öyle bir hızlandım ki bütün her şey düştü.
Her şey ivmede <laughs> güzel ivmelendi.
<laughs> Çünkü bizi çok şaşırtan bir araba oldu açıkçası. O yüzden lütfen onu izleyin. Herhangi bir sorunuz olursa da bize tekrardan ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şöyle yavaş yavaş İsmail Bey'in masasına da gitmek istiyorum. İsmail Bey, müsait miydiniz? Hoş geldiniz. Şöyle sevdiğimiz bir aracın özelliği var mı? Veya müşterilerden bir geri bildirim var mı?
Özelliği. Şeyi çok beğeniyoruz. Hani hem müşteriler hem ben. Elite Plus'larda sağda sol dikiz aynalarında geri dönüş kameraları oluyor. Sağ veya sola sinyal verdiğimiz zaman hayalet ekranda sağ sinyal verdiysek sağ taraftaki ibrede geriyi yansıtıyor. Ekranda görebiliyoruz.
Evet.
Sol tarafta da solu yansıtıyor. Benim en beğendiğim en VIP özellik bence.
Güzel, ince düşündün. O özelliği ben de gerçekten çok seviyorum. Onu da zaten biliyorsunuz. Çok teşekkür ederim İsmail Bey. Zaten biliyorsunuz. Efendim? Ben hazır değilim. <laughs> Bugün showroom çok eğlenceli. Çok eğleniyoruz bugün showroom'da. Aynaların altında kamera var. İsmail Bey de sağ olsun iyi hatırlattı. Sola sinyal verdiğimizde kör nokta şeklinde kamera ön tarafta göstergede çıkıyor bildiğiniz üzere Tucson Elite Plus'larda. Onun da videosunu zaten Meltem Hanım'la birlikte yaptık biliyorsunuz. Ion Elite çift renk yakında artık biliyorsunuz üretimi duruyor ve yeni bu ay sonunda lansmanı yapılacak Inster elektrikli aracımız geliyor. O da süper ödüller aldı zaten. Onun da geldiğinde tanıtımını sizler için yapacağız. Bütün detaylarıyla lütfen bizleri izlemeye devam edin efendim. Gamze Hanım, müsait misiniz? Şöyle şu beğendiğiniz aracın yanına sizi bir alalım mı? Gamze Hanım satış destekten bizim olmazsa olmazımız, yani kendisi mükemmel işler çıkarıyor. Araçların bu kadar hızlı teslim edilmesinin sebebi Gamze Hanım ve az önce bize Ioniq 5N'de tanıtan Asaf Bey.
Tabii ki.
Onlar sayesinde araçlar çok hızlı teslim ediliyor.
Çok çok mersi.
Onlar olmazsa biz olmayız muhtemelen. Değil mi?
Çok mersi.
Ama öyle, teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Öyle şey olur mu? Önce müşterilerimiz.
Kendisi plazanın süper kadını.
Müşterilerimiz mutlu olsun, memnun olsunlar. Çok mersi. Ve en sevdiğim.
Enstar'ı sevdiğinizi çok biliyorum.
Evet.
Bir iki özellik alalım mı?
Öncelikle artık hibrit olması en büyük avantaj.
Süper.
Uzun yola gideceğiniz zaman, memlekete gideceğinizde, pikniğe gideceğinizde 8+1 koltuklarıyla ve içindeki ekstra sürpriz koltuklarıyla ailelere, büyük ailelere büyük imkanlar sunan bir arabamız. Renk seçenekleri çok fazla bu tip modellere göre. Çok seviyoruz kendisini ve çok satıyoruz.
Teşekkür ederiz Gamze Hanım. Çok sağ olun. Benim bugün showroom turu falan yapmama gerek kalmadı zaten. Herkes her şeyi anlattı. O yüzden bizleri izlediğiniz için, dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum efendim. Lütfen bizleri gerekli numaralardan önceden bahsettik. Şöyle hep unutuyorum o numaraları. Benim şahsıma ait olan bir numara da var. Onu da vereceğim size. Efendim 552 034 46 99 552 034 46 99 nolu telefonda şahsıma ulaşabilirsiniz. Yine danışman arkadaşlarımız için de 216 422 30 41 numaralı telefonla ulaşabilirsiniz. Test sürüşü, fiyat bilgisi, randevu hepsi mevcut. Teşekkür ediyoruz tekrardan. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın diyorum efendim.